Kayıt başladı. Sunay, ofisindeyiz.
Hoş geldin İlmi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim vallahi, teşekkür ediyorum. Sen?
İyidir. Bugün senin hikayeni dinleyeceğiz. Yani Ekmob'un nasıl kurulduğu, o kuruluş hikayesi nasıldı? Biraz bahseder misin?
Tabii İlmi. Öncelikle teşekkür ederim. Hem ofis ziyaretiniz için hem de Ekmob'un hikayesini anlatma fırsatı verdiğin için. Biz yaklaşık dört buçuk yıl önce kurulduk. Aslında tabii temel bir ihtiyaçtı. İhtiyacın bütün e, altyapısını e, ben oluşturdum. Uzun yıllar kurumsal hayatta çalıştım. Kurumsal hayatta çalıştığım dönemde raporlamasını ve süreçlerini geliştirdiğimiz yüz elli kişilik bir merch ekibimiz vardı. Bu merch ekipleri işte e, perakende uçlarında saha ziyaretleri, e, saha denetim faaliyetleri ve satış ziyaretleri gerçekleştiriyorlardı. İşte bu ziyaretlerin aslında raporlanması, anlık buralardan bilgi alınması, bunların konsolide hale getirilip yönetime çıkartılması ve yönetimin bu konularda hızlı hareket alma noktasında çok ciddi zorluklar yaşıyorduk. Biz de o dönemlerde geleneksel bütün firmaların yaptığı gibi C R M sistemlerine yatırım yaptık ama çok da fayda görmedik işin açıkçası. iki bin on bir yılında bu mobil çağı dediğimiz, yani mobilin yılı dediğimiz dönemde de ben Türkiye'nin önde gelen bir mobil yazılım şirketlerinden bir tanesinde kurucu ortak olarak görev aldım. Bu dönemde de Türkiye'de gerçekten yine büyük markalarla çalışma şansım oldu. Bunlardan bir tanesi de Unilever'di. Orada da yine Unilever'in altı yüz kişilik bir saha operasyonuna bir mobil uygulama çözümü geliştirdik. Bu mobil uygulama çözümüyle aslında bütün iş yapış şekilleri, iş süreçlerini optimize etme ve verimlilik noktasında çok ciddi faydalar aldılar. Aslında hem sorunu birebir yaşamış ve bunu da mobil platformda çözmüş, bu deneyimleri de aslında farklı kaynaklarla deneyimlemiş birisi olarak Ekmob fikrini hayata geçirdim. Bu tabii tek başıma yapabileceğim, tek başıma kurgulayacağım bir sistem değildi. Bu sebeple yanıma ortak arayışım başladı. Aslında ortaklarımla tanışma hikayem de benim biraz enteresandır. İki kurucu ortağımla da ben LinkedIn üzerinden tanıştım. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin önde gelen saha satış çözümlerinden bir tanesini yazıp e, logoya satan firmada çalışan bir arkadaşımdı. E, Kendisiyle LinkedIn'de tanıştım, projemi anlattım, fikrimi anlattım. Hatta hiç unutmuyorum, böyle bir sabah kahvaltısında fikri anlattıktan sonra aynı sofrada hisseleri paylaştık e, ve ertesi gün kod yazma işlemine başladık. E, Ekmob böylece iki bin on beş yılının Eylül ayında ilk startını aldı.
Hisseleri paylaştık dedin. Gerçekten bir girişim olarak hisseleri paylaşmak kolay mı? Nasıl karar verdin o anda?
Ya aslında şöyle, tabii şirket ilk kurulurken, ilk dizayn ederken, işin açıkçası fikir aşamasındayken bir hisse paylaşım hikayesi çok kolay oluyor. Çünkü işin bu seviyeye büyüme noktasını çok fazla hayal etmiyoruz. Ben çok şanslıydım. İki ortağımla da gerçekten çok iyi anlaştık. Tabii o dönemde işin fikir sahibi, işi execute eden kişi olarak çoğunluk hissenin sahibi bendim. Diğer iki ortağımsa azınlık hisse olarak kaldılar. Ama biz o günden bu yana hiçbir sorun yaşamadan hayatımıza devam ettik.
Peki ekipleşme ve büyüme süreci nasıl oldu?
Hilmi, aslında tabii ekipleşmek ve büyüme bir girişim için çok zor bir süreç. Sonuç itibariyle bizim için de yine iki tane temel dönüm noktası vardı. Bunlardan bir tanesi aslında girişimcilik kavramıyla yüzleştiğimiz zamanda, o da Türk Telekom Pilot dönemiydi. Çünkü biz uzun yıllar kurumsal hayattan gelen ve daha sonra ajanslarda büyük firmalara büyük projeler yapan kişilerdik. O yüzden girişim ve girişimcilik kas gücümüz çok fazla gelişmemişti. O yüzden Ekmob gibi bir projeyi hayata geçirmek bizim için aslında kolay bir iş gibi görüyorduk. E, tabii işte senin bahsettiğin gibi ekip olmak, büyümek, scale-up aşamasına gelebilmek, e, bunun çerçevesinde bir şirketin bütün paydaşlarını aynı anda yönetebilmek ve bunu bir e, yatırım ekosistemiyle de tanıştırabilmek gerçekten çok zor bir süreçti bizim için. E, aslında Türk Telekom Pilot e, bize bu anlamda bir farkındalık yarattı. E, o farkındalık sonrasında biz biraz girişimcilik kas gücümüzü e, kuvvetlendirebilir hale geldik. Ondan sonrasında da yatırım süreçlerimiz başladı. Bizim yatırım hikayemiz de çok e, enteresandır. Onu da hemen anlatmak isterim. E, o dönemde birkaç melek yatırım ağıyla çok sık görüşmelerimiz oldu. O görüşmelerde aslında doğru değerlemeler yapamadık, e, doğru finansman desteğini talep edemedik. Bu da bizim için çok deneyimli bir yolculuktu. Şeyi hiç unutmuyorum. B I C'de bir sunum gerçekleştirdik. Çok kalabalık bir deep dive toplantısına girdik. Ben dedim ki tamam, artık kesin yatırım alıyoruz. E, ve bize yatırım red kararı geldi. Ben gerçek Tabii tabii ciddi bir şok yaşadım.
Bir şok oldunuz.
Çünkü yani on iki kişinin e, deep dive toplantısına girip e, bir tanesinin bile yatırım yapmıyor olması burada bir bende ciddi bir soru işareti yarattı. Tabii girişimci abi kesinlikle pes etmeyen adam. Yani ekmeğini taştan çıkartacak, suyunu çıkacak kısmı girişimci için de ben çok geçerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden o deep dive toplantısında bana en çok soru soran yatırımcılarla LinkedIn üzerinden tekrar görüştüm. Tekrar kendimizi ifade ettik. Onlarla dışarıda tekrar bir araya geldik. E, ve biz oradan üç bireysel yatırımcıdan, melek yatırımcıdan ilk yatırımımızı aldık. Yani ilk yatırım almak tabii bizim için çok önemliydi. Çünkü bir değerlemeye tabi tutuluyorsunuz. Şirketiniz artık bir e, yatırımcı grubu tarafından kabul edilebilir bir hale geliyor. E, bu sizi birazcık daha motive ediyor. E, artık bir ekipleşme başlıyor. İşte orada artık ufak ufak ekip arkadaşlarımızı şirketimize dahil ettik. E, ve ondan sonra da e, çok güzel bir büyüme e, grafiği yaşadık.
Orada melek yatırımcılar neden bir red kararı verdi? Hani orada neden yatırım alamadığını düşünüyorsun? Veya daha sonradan kendileri de söylemiş olabilir.
Evet. Ya az önce söylediğim gibi yani sonuç itibariyle ben hala Türkiye'de Yatırımcının ve yani yatırımcılık ekosistemiyle girişimcilik ekosisteminin daha yeni yeni olgunlaştığını düşünüyorum. Bundan dört yıl önce bunlar daha çok emekleme aşamasındaydı. Yani o dönemde yatırımcı da yatırım yapma kararını alma konusunda da bence zayıftı. Girişimci de şirketini doğru değerleme, doğru K P I'larla yatırımcıya doğru bir şekilde anlatma noktasında yetersizdi. Aslında bence iki tane yetersiz ekosistemden çıkan bir sonuç gibi düşünüyorum. Ama bugün tabii bunların hepsini iki ekosistemde çok net öğrendi ki biz biliyorsun yaklaşık bir on ay önce yeni yatırım turunu da kapattık. Bu yatırım turu da bizim için gerçekten çok keyifliydi. Orada artık her şeyi daha düzgün bir halde yapabildik.
Saha satış yönetimi sektöründe hizmet veriyorsun. Bu sektör Türkiye ve dünyada şu an nasıl konumda?
Yani Hilmi, çok güzel bir soru aslında. Bizim de böyle bununla alakalı belki diğer girişimcilere de örnek verebilir olacak güzel de bir hikayemiz var. Çünkü biz fikri olgunlaştırdık, bunun üzerine bir yazılım yazdık ve her girişim gibi biz de dijital pazarlama kaynaklarını kullanarak Google AdWords'ten ilk reklamlarımızı yapmaya başladık ama ilk şoku aslında orada yaşadık. Çünkü bu bahsettiğimiz saha ekip yönetimi, saha satış yönetimi gibi kavramlar üzerine kimsenin bir ürün aradığı yoktu. Yani herhangi bir keyword'te herhangi bir böyle bir problem adına böyle bir e, arayış hiç yoktu. E, bu inanılmaz derecede bizi korkuttu. Aslında orada bir ders aldık kendimize. Çünkü yani biz sorunu adresledik ama sorun farkındalığı şu anda çok yerleşmiş değildi. Bu korktuk ama sonrasında da şunu fark ettik. E böyle bir farkındalık yoksa demek ki böyle bir pazar yok ve bu pazarı biz olgunlaştırabilir ve olgunlaştırdığımız için de ilk öncüsü olabiliriz noktasında heyecanlandık. Ve gerçekten de öyle oldu. Bugün saha satış yönetimi, saha ekip yönetimi gibi kavramlar noktasında Ekmob gerçekten ciddi bir marka bilinirliği ve pazar bilinirliği yarattı. Şu anda dünyada da aslında rekabet aynı seviyede diyebilirim. Çünkü mobil cihazlar iş konusunda hayatımıza girme dönemi zaten çok kısıtlı bir dönem. Bunların belirli sektörlerde, belirli dikeylerdeki kişilere indirgenmesi de yine aynı seviyede. Bugün biz buna Sales Force Automation diyoruz. Yani satış gücü otomasyonu olarak nitelendirdiğimiz kısımda geleneksel C R M sistemleri ve geleneksel E R P sistemleri maalesef burada bir çözüm olarak yeterli kalmıyor. Ekmob kullanan firmalarda sahadaki ekipler, satış ekipleri günlük planlarını bir kahve eşliğinde çok hızlıca yapabiliyorlar. Ziyaret esnasında ziyaret ettiği firma ile alakalı bütün ihtiyacı olan verilere kırk beş saniyeden daha kısa bir zamanda ulaşıyorlar.
Ziyaret esnasında altmış saniyenin altında girmesi gereken bütün aktiviteleri çok hızlı bir şekilde girebiliyor ve böylece bütün süreçleri anında merkeze raporlanabilir bir hale getiriyor. Biz böyle bir durumda firmaya ne kazandırıyoruz? Aslında firma bir kere sahada satış ekiplerinin gün içerisinde anlık olarak bütün aktivitelerini mikro management yapabilir hale geliyor. Mikro seviyede yönetebilir hale geliyor. Bunun dışında bütün aktiviteler anında merkeze aktarıldığı için sahadaki satış ekipleri raporlamalar gibi çok ciddi vakit ayırdığı konulara vakit ayırmadan sadece satış faaliyetlerine vakit ayırıyorlar. Bu çerçevede baktığımızda bugün Ekmob kullanan bir firma sahadaki ziyaret süreçlerinde minimum yüzde otuz artış sağlıyor. Ee, yeni müşteri kazanımı tarafında yüzde yirmi, sahadaki satış ekibinin performansı noktasında da yüzde kırk gibi bir artış sağlıyoruz. Ee, bu faaliyetlerin tamamını çok kısa sürelerde ve çok hızlı yapabildiğimiz için de sahadaki satışçının aylık minimum dört ila sekiz iş gününden tasarruf ettiriyoruz. Bu da çok ciddi bir şekilde e, operasyonel maliyetlerde e, kısıtlamaya gidiyor. Bunun e, son e, temel faydası ise e, firmaların e, en büyük problemi C R M ve E R P'ye yaptığı yatırımları maalesef efektif olarak kullanamaması. Çünkü sahadaki satış ekipleri C R M araçlarını kullanma noktasında çok talepkar değiller. E, çok da fazla kullanmak istemiyorlar. Onlar için çok ciddi bir iş gücü olarak karşılarına çıkıyor. Biz Ekmob kullanan firmalarda kendi C R M ve E R P'lerine yüzde elli daha fazla veri aktarılmasını sağlıyoruz. Şimdi bu çerçevede baktığımız zamansa hem dünyada hem de Türkiye'de bu tarz bir yazılım ve uygulama hala pazarda giriş seviyesinde. Ee, biz de önümüzdeki dönemde Türkiye'yi e, tamamen domine ettikten sonra e, yurt dışında e, bu açılımımızı devam edeceğiz. Ekmob bir mobil uygulama öncelikle. Satış ekipleri için tasarlanmış. Sahadaki satışçıların gün içerisindeki işlerini çok daha hızlı, efektif bir şekilde yapabilmelerini sağlayacak bir mobil asistan olarak konumluyoruz. Bunun tam açılımı aslında Sales Force Automation, e, satış gücü otomasyonu olarak değerlendiriyoruz. E, bugün sahadaki e, bir satışçı, ben istersen şöyle çok geleneksel bir problemden bahsedeyim. Bugün sahadaki satış ekipleri WhatsApp gruplarıyla, Excel'ler, mailler, telefon, araç takip sistemi gibi farklı kanallardan yönetilmeye ve farklı kanallar üzerinden de iş süreçlerinin raporlanması çalışılıyor. Bu da çok ciddi verimsizlik ve performans sorunları ortaya çıkartıyor.
Şöyle kısa bir matematikten bahsedeyim. Bugün yirmi kişilik bir saha satış operasyonu olan bir firmanın operasyonel maliyeti yıllık üç nokta altı milyon T L. Ve yapılan araştırmalar gösteriyor ki sahadaki satışçılar gününün yüzde altmış beşini satış ve ciro getirmeyen işlere harcıyorlar. Basit bir matematikle iki nokta dört milyon T L gibi bir rakamın doğru yönetilmemesinden kaynaklı olarak operasyonel bir zarar olarak görüyoruz. Ekmob'un amacı bu yüzde altmış beş verimsiz geçen kısmı verimli hale getirmek. Bunu da bu bahsettiğimiz mobil uygulama satış gücü yönetimiyle gerçekleştiriyoruz.
Aslında siz tam olarak şunu yapıyorsunuz değil mi? Şimdi saha satış ekibi diyoruz. Şimdi Excel'de raporlama yapıyor. İletişimini WhatsApp'tan sağlıyor. İşte araç takip sistemiyle oradan işte farklı şeyler raporluyor. Siz bütün bunları bir araya getiriyorsunuz. Aslında uygulamalar arasında kaybolmasını engelliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Aslında biz bu bütün uygulamaları tek potada erittiğimiz bir sistem bütünüyüz diyebilirim. Ama diğer taraftan da elde ettiğimiz bütün verileri de şirketin C R M, E R P gibi farklı sistemleriyle de entegre edip sahadaki bütün verileri şirketin core sistemlerine de yazılmasını sağlıyoruz. Ee, şöyle ben istersen kısa bir saha satış ekibinin bir gününü Ekmob'da nasıl geçirdiğinden sana bahsedeyim. Bir mobil uygulama çok basit bir arayüze sahip. Ee, buradan günlük bütün e, ziyaret planlarını gerçekleştiriyor. E, ziyaret planlarını yaptıktan sonra gün içerisindeki rotasını çıkartabiliyor. Bu rotaya uygun bir şekilde ziyaret edeceği firmalara ziyaretlerini gerçekleştiriyor. Ziyaret ettiği noktada o firma hakkında bütün bilgilere kırk beş saniyeden daha kısa bir zamanda ulaşabiliyor. Ziyaret esnasında alması gereken not, çekmesi gereken fotoğraf, doldurması gereken bir form, sipariş, fırsat girişi veya tahsilat gibi bütün süreçleri altmış saniyeden daha kısa bir süre içerisinde uygulama üzerinden girişini gerçekleştiriyor. Ve bu veri bütününü biz anlık olarak hem merkeze hem de yöneticisine bir bildirim olarak gönderebiliyoruz. Böylece uzak ekiplerin sanki bir aradaymış gibi, yani uzaktaki satış ekiplerinin sanki bir aradaymış gibi çalışmasını sağlıyoruz. Satışçının bunun dışında başka bir şeyle hiçbir şekilde uğraşmamasını sağlıyoruz. Bu da onun farklı iş zamanlarına ayırdığı vakitlerini tamamen satışa ayırmasını sağlıyor. E, şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ekmob kullanan bir firmada biz bir satış personelinin ayda dört ila sekiz iş gününü tasarruf ettiriyoruz.
İki yatırım turunu kapattınız. Bu süreçler nasıldı? Yatırımcıyı ikna etmek. Birincisinde zorlanmıştın. İkincisi mesela nasıl oldu?
Ya ikincisi aslında bizim için yine enteresan bir turdu. Oradaki hikayemden de biraz tabii bahsetmek isterim. Biz öncelikli olarak bu yatırım turunu bir ara yatırım turu olarak dizayn etmiştik. Öncelikli Olarak yani bu işin hızlı scale olabildiğini göstermek için ara bir geçiş yatırım turu olarak e, dizayn ettik. Tabii ufak ufak görüşmeler vardı ama bildiğin üzere ben ilk yatırımım, yani ilk e, görüşmemi Koray Bahar'la yaptım. Koray şirketi ilk sattığında hemen kapısını çaldım ama şöyle e, zaten Koray'la bizim Ekmob'u ilk kurduğum günden beri bir iletişimimiz vardı. Yani ben ilk mock-up'ları Koray'a gösteriyordum. Bak abi böyle bir şey yapıyorum, çalışıyorum. İşte fikir alıyordum. O da o dönemde yanlış hatırlamıyorsam Revo Capital'den yatırım almak üzereydi. E biz dönem dönem zaten görüşüyorduk. O şirketi sattığı gün kapısını çaldım. Abi hayırlı olsun, yatırımcı oldun. E, ilk yatırımını da bana yapıyorsun demiştim. E, o da sağ olsun kırmadı beni. Böyle bir ilk yatırımın commitment'ını kendisi gerçekleştirdi. Sonra e, ufak ufak duyulmaya başlandı ve elimden geldiğince aslında Ekmob'un hızlı büyüme noktasında farklı konularda yardımcı olabilecek kişileri ekibe dahil ettim. E, bu anlamda gerçekten çok iyi bir yatırım ağına sahibim. Yani içeride gerçekten çok değer verdiğim, en az her ay iki saatini, üç saatini, belki daha fazla zamanını Ekmob'un e, büyümesi noktasında e, ayıran bir yatırımcı grubuna sahibim. Yatırım grubumuza en sonunda Agah Bey, Agah Uğur da katıldı. Onun katılması da yine çok enteresan oldu. Biz yatırım turunu kapatmıştık. Artık imzalar atılmıştı. Koray bir akşam böyle aradı beni. Dedi ki abi bir kişi daha var tura katılmak isteyen, nasıl yapabiliriz? İşte kim? Agah Bey. Koray'la akşam saat sekizde konuştum. Ertesi gün saat birde Agah Bey'le yaklaşık iki saatlik bir toplantı yaptım. Akşam yine aynı gün akşamı saat beşinde kendisini bu tura dahil ettik. Bu kadar hızlı, böyle bu kadar seri bir tur kapanışı oldu bizim için. Bizim için dediğim gibi çok keyifli, güzel bir turdu. E, o turdan sonra da zaten şirket e, büyümemizi gerçekleştirmeye başladık. Yanlış hatırlamıyorsam o dönemde sekiz kişilik ekibimizi bugün yirmi beş kişiye çıkarttık. O günden bu yana ciromuzu iki kat arttırdık. yüzde iki yüzlük bir büyüme gerçekleştirdik. Pandemi dönemi olmasına rağmen de e, yurt dışı açılımımızı gerçekleştirdik. Şu anda da yurt dışında da aktif bir şekilde büyümeye devam ediyoruz.
Sunay, şu an yurt dışına satış gerçekleştirmeye başladınız.
Evet.
Oradaki süreci anlatabilir misin? Bir de ekibe Hüseyin Nalbantoğlu katıldı. Bu süreç nasıldı?
Ee, şimdi yurt dışı büyüme zaten her zaman planlarımızın arasındaydı ama yurt dışındaki büyüme süreçlerini nasıl tasarlayacağımız noktasında hep kafamızda bir soru işareti vardı. Aslında senin de tanıdığın Hüseyin, Türk Telekom Pilot'tan da beraber çalıştığımız eski bir girişimci. Ben onu davet ettim aslında ekibe. Sağ olsun o da bu yurt dışı büyüme noktasındaki bütün süreçleri tasarladı ve ilk açılımı başlattı. Ben istersen burada topu Hüseyin'e bırakayım. O buradaki bütün büyüme hikayemizi kendisi anlatsın.
Hüseyin, hoş geldin egirişim'e.
Hoş bulduk.
Seninle Jetrek ve İnşaat Dükkanı zamanında röportaj yapamadık ama artık Sunay'la beraber aynı ekiptesin.
Ekmob'a kısmetmiş diyelim.
Ekmob'a kısmetmiş. Ekmob'un globalleşmesinden ve hedeflerinden bahseder misin?
Tabii. Biz Ekmob'a yatırımı aslında indireli daha on ay oluyor. on ay önce aldığımız yatırımla yurt dışını ufak ufak deneme kararı almıştık. Buradaki niyetimiz de yani yurt dışına bir açılım yapmak değil, doğru pazarlara mümkün mertebe uygun fiyatla işte Customer Acquisition Cost'umuzu görebileceğimiz, müşteri edinim maliyetlerimizi deneyebileceğimiz, kanallarımızı, stratejilerimizi deneyebileceğimiz bir yapı içerisinde test yapmaktı. Bu yatırımı aldıktan sonra katıldım ben zaten ekibe. Sonrasında oturduk, dersimize çalıştık. Yaklaşık bir buçuk ay, yirmi altı sayfalık bir doküman hazırladık. Yurt dışına nasıl açılacağımıza dair, hangi personaya, hangi profile nasıl bir iletişim kuracağımız, nasıl takip edeceğimiz, hangi kanallardan yazacağımız, nasıl bir pazarlama iletişimi, nasıl bir strateji içerisinde olacağımızı oturduk çalıştık. Ondan sonrasında ufak ufak denemeler gerçekleştirdik. Bunlardan bizim için, bizim ölçeğimizde maliyetli olanlar da vardı, tamamen ücretsiz olanlar da vardı. Denemelerimizi yaptık. Birkaç tane yerde stratejimizin çalıştığını gördük. Ondan sonrasında burada bizim için doğru olan modelin aslında partner ve işte reseller geliştirmek olduğuna karar verdik ve bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürmeye başladık. Covid olmasaydı çok daha agresif bir büyüme sergileyecektik yurt dışında. Covid olunca biz aslında biraz daha iç tarafa döndük ve yurt dışı için yazdığımız bu strateji kitabını yurt içinde uygulamaya başladık ve burada işte enterprise tarafında, yani büyük ölçekli firma, kurumsal firma tarafında bir büyüme trendine girdik. Bunu da şu anda hala sürdürüyoruz. Yurt dışı tarafında da yine bu Covid sebebiyle biz aslında saha satış ekipleri için kullanılan bir uygulamayız ve saha satış ekiplerinin aktivitelerinde ciddi bir düşüş ve yurt dışında halihazırda devam eden bir çoğu yerde lockdown veya işte uygulamaların azaltılması, saha aktivitelerinin azalması gibi uygulamalar olduğu için hala henüz yurt dışında vitesi arttırmış değiliz. Ama yaptığımız çalışmalarla şu anda karlı bir şekilde yurt dışında büyüyoruz. Bizim büyüme stratejimiz aslında yurt dışında büyüme stratejimiz ikiye ayrılıyor. Öncelikli olarak Türkiye'deki multinational firmaların, yani uluslararası firmaların veya Türkiye'de bölge direktörlüğü olan firmaların, yani Türkiye Genel Müdürü'nün aslında region head'i olduğu firmalara girerek aslında bir büyüme içerisine gitmek gibi bir niyetimiz vardı ve bu başarılı oldu. Bugün Ekmob elli üç ülkeye hizmet veriyor. Afrika'daki her ülkede varız. Bunun dışında Orta Doğu'da varız. Avrupa'da, Almanya ve Hollanda'da aktifiz. Türkiye Cumhuriyetler'de varız. Derken biz Afrika'da aslında bu teknoloji penetrasyonunun çok ilginç seviyelerde olduğunu ve belli bir nişin aslında çok ciddi orada yatırım yaptığını fark ettik ve orada biraz daha böyle yurt dışında yaşayan Türkleri adresleyecek şekilde bir ufak bir kampanya çalışmamız oldu. Ondan sonrasında orada bir reseller edindik Gana'da ve kendisi üç tane satış yaptı hızlı bir sürede. Şimdi onu biz buradan destekleyeceğimiz şekilde hem maddi hem pazarlama materyali olarak destekleyeceğimiz şekilde o bölgede bir partnerle büyüme niyeti içerisindeyiz.
Bunun dışında da biz yine yönümüz aslında C E E region dediğimiz Central and Eastern Europe tarafında büyümek istiyoruz. Yani Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Almanya ve Hollanda gibi ülkelerle büyümemizi sürdüreceğiz.
Sunay, çok teşekkürler. Güzel bir hikaye anlattın. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Benim burada son olarak aslında girişimcilere en büyük tavsiyem kesinlikle girişimin kurulduğu gün itibariyle global ölçekli düşünmek. Bu ürünü kesinlikle yurt dışına açabilme fırsatlarını daha birinci günde planlarını gerçekleştirip bütün yatırım süreçlerini, büyüme süreçlerini buna göre dizayn etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Kendi hikayemden yola çıkarak verebileceğim en büyük geri bildirim bu olacaktır.